70. mektup. Bu mektup yine Hân-ı Hânâna yazılmıştır. İnsanın âlem-i halkı ve âlem-i emri kendinde toplaması hem haktan uzaklaşmasına hem de hakka yaklaşmasına sebep olduğunu bildirmektedir. Allahü Teala sizi Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem dininin gösterdiği doğru yolda bulundursun. Bu duaya amin diyenlere merhamet eylesin. Âlem-i emrin ve âlem-i halkın insanda toplanması onun hakka yaklaşmasına, kıymetli ve üstün olmasına sebep oldu. İnsanın haktan uzaklaşmasına, doğru yoldan sapmasına ve ondan cahil kalmasına sebep olan da yine bu topluluğudur. Bu topluluktan dolayı insanın aynası tam olup hakka yaklaşmıştır. Allahü Teala'nın isimlerinin ve sıfatlarının, hatta zat-ı ilahinin kendinde görünmesine müsteit olmuştur. Hadis-i kutsi'de göğe ve yere sığmam fakat mü'min kulumun kalbine sığarım buyurması buna işarettir. İnsanın alemdeki zerrelerden her zerreye muhtaç olması onun haktan uzaklaşmasına sebep olmuştur. Çünkü insanın her şeye, her zerreye ihtiyacı vardır. Bakara suresinde yerde olan her şeyi sizin ihtiyacınızı karşılamak için yarattım mealindeki 28. ayet-i kerime bunu bildiriyor. İnsan bu ihtiyacından dolayı her şeye gönül vermektedir. Bu yüzden haktan uzaklaşmakta, doğru yoldan ayrılmaktadır. Farisi iki beyt tercümesi. Mahlukların en üstünü insandır. O makamdan mahrum kalan da odur. Bu yoldan eğer geri dönmezse ondan daha mahrum olmaz kimse. Görülüyor ki varlıkların en üstünü insandır. Mahlukların en aşağısı, en kötüsü de yine odur. Çünkü alemlerin Rabbinin sevgilisi olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem insan olduğu gibi alemlerin Rabbinin düşmanı olan Ebu Cehl bin Hişam da insandır. O halde kalp her şeyi sevmekten kurtulmadıkça her şeyden münezzeh, ayrı olan bir varlığın sevgisine kavuşamaz.
Bu ise en büyük haraplık, aşağılıktır. Bir şeyin hepsi ele geçmezse hepsi de elden kaçırılmamalıdır. Formülüne göre birkaç günlük ömrü İslamiyetin sahibine aleyhisselâtü vesselam uyarak geçirmelidir. Çünkü ahiretin azabından kurtulup sonsuz nimetlere kavuşmak ancak ona sallallahu teala aleyhi ve sellem uymakla olur. Bunun için de altın, gümüş eşyası ve kağıt parası ve ticaret eşyası ve çayırda otlayan hayvanları olanın İslamiyete uygun olarak zekat vermesi, böylece mala ve hayvanlara bağlı olmadığını göstermesi lazımdır. Yerken, içerken, güzel elbise giyerken keyfini, zevkini düşünmeyip ibadetleri yapmak için kuvvetlenmeyi ve Araf suresinin namaz kılarken süslü, temiz örtününüz mealindeki 30. ayet-i kerimesine uymayı niyet etmelidir. Bunlara başka niyetleri karıştırmamalıdır. Böyle niyet yapılmazsa yapmak için kendini zorlamalıdır. Ağlayamazsan kendini ağlat sözü meşhurdur. Böyle niyet edebilmek için durmadan Allahü Teala'ya dua etmeli, yalvarmalıdır. Farisi Beyt tercümesi. Umarım kabul ede gözyaşımı. O ki inci yapar su damlasını. Bunun gibi her şeyi dinini seven ve kayıran doğru alimlerin yazılarına uygun yapmalı, İslamiyetin izin verdiği ruhsatlardan kaçınıp İslamiyetin üstün gördüğü azimetlere sarılan bu alimlere uymayı sonsuz azaptan kurtulmaya vesile bilmelidir. Nisa suresi 146. ayeti kerimesinde mealen İman eder ve nimetlere şükrederseniz Allahü Teala size azap etmez buyuruldu.